Üşüyor musun?
Çıkamıyor. Biz ne yapacağız onu düşünelim.
Akgün'ü orada bırakamam ben. Ufacık bir vukuat ya. Ufacık bir vukuat beni onun yanına atar.
Nasıl ya? Ciddi misin sen? İçeri girmek için suç mu işleyeceksin? Yağmur saçmalıyor.
Hadi diyelim ki okeyledik. Ne yapacaksın? Nasıl gireceksin içeri?
Aklımda bir şey var ama birinin şikayetçi olması lazım.
Ne oldu abi, niye bakıyorsun? Ha. Yok. Abi hayatta olmaz, saçmalama ya.
Yapacak bir şey yok Eren.
Nasıl yok abi, Ahmet var.
Ahmet şikayetçi olmaya gitse onu alırlar içeri. Sen böyle temiz aile çocuğusun, daha güzel.
Kim ben, temiz aile çocuğu. Of tamam ya. Vallahi tamam ya, tamam. İhale yine bana kaldı abi. Tamam.
Savcım. Çıkmadan görmeniz gereken bir şey var.
Tamam.
Oo, Sayın Savcım iyi günler. Çok özleyeceksin sana Sayın Savcım denen günleri ya. O yüzden benden son kez duy istedim. Sayın Savcım.
Sen niye gözlerini kaçırıyorsun? Yaptığın şeyin doğru olduğunu düşünüyorsan arkasında dur. Öyle sağa sola bakma.
Fatih Bey.
Hemen geliyoruz Sayın Başsavcım. Müsaadenizle Sayın Başsavcıma ifade vereceğiz de. Geç koçum geç. İyi günler.
Savcım. Gerçekten çok üzgünüm.
Tamam Ali. Ne olduysa oldu. Ne olacaksa olacak. Sen şimdi görmen gereken bir şey var dedin. Ne o?
Gidelim savcım buradan.
Ne oluyor burada? Hayırdır?
Hoş geldiniz savcım. Ben bu arkadaştan şikayetçiyim.
Şimdi savcım, bu arkadaş diğerinin kendisini darp ettiğini söyledi. Şikayetçi oldu. İfadelerini aldık. Darp raporu da getirmişler.
Sen bunu darp ettin. Sonra el ele buraya mı geldiniz?
Evet savcım, ben bu arkadaşın burnunu kırdım. Yani beni tutuklu yargılayabilirsiniz çünkü sicilim de malum çok iyi durumda değil.
Siz ne yapıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ortağın yanına mı gireceksin içeri? Abuk subuk şeyler uğraşmayın. Vaktim de yok. Kafam da bozuk. Hadi yallah. Hadi çıkın.
Savcım, peki ben size hakaret etsem mesela beni hakaretten içeri alabilir misiniz? Öyle bir şey yapsak.
Nasıl yani abi? Şimdi boşuna mı kırdık bu burnu? Ne diyorsun?
Sen ciddisin.
Ciddiyim.
Ben şikayetçi olursam ama şikayetimi geri almam. En az bir sene yatarsın içeride.
Sen daha iyi bilirsin savcım.
Bunu nezarete atın. Akşam nöbetçi mahkemeye çıkacak.
Anlaşıldı savcım.
Lan!
İşte böyle bir görüşe temiz don, atlet falan getirecektim. Böyle daha temiz olur dedim. Tamam, sarılmayı çok uzatmayalım da. Sarılmayı çok uzatmayalım.
Lan. Harbiden. Lan oğlum harbiden sen gir, yani suç mu? Sen <laughs> şaka mısın? Sen...
Ne oldu oğlum sana? Ne yaptılar burada lan? Beni görünce bu kadar sevindin. Hı?
Allah Allah.
Ha sen, sen bununla mı teselli buluyorsun lan mapus damlarında?
Lan. Lan ver şunu bir ver.
Ha?
Oğlum bir ver şunu lan. <laughs> Soner ver.
Oğlum ben ilk çocuk tutuk evine girdiğimde anamın resmini aldım, böyle ranzaya yapıştırdım. Tamam mı? İkincisi Ümraniye T tipi. Yine anamın resmi. Yine ranza. Üçüncüsü Maltepe, gene anamın resmi. Ben nerede yanlış yapıyorum acaba?
Sadece bir annenin seveceği bir sıfatın var oğlum. Belki ondandır yani.
Ne var lan benim sıfatımda? Ne var benim sıfatımda ha?
Lan şu sıfat.
Sıfatımda ne var? Bak bakayım, böyle bak. Hı? Böyle bak.
Oğlum bu sıfat, bu sicil dışarıya ait değil, sokaklara ait değil.
Sen kendine bak oğlum.
Ne var oğlum bende ne?
Normal. Ha?
Sen ne kadar, ne kadar?
Sen ne? Sen normal misin?
Sen onu söyle, sen ne kadar? Sen onu söyle bana.
Sen ne kadar yatıyorsan o kadar. Sonra Eray şikayetini çekecek. Bana da tahliye. Bir şey söyleyeceğim. Çok üzerine geliyorlar mı?
Sıkı duruyorum oğlum. İnfazımı bozdurmam.
İyi, tek tabanca değilsin artık. Belki de önce bizim bir eylem göstermemiz lazım ha?
Yok yok. Yok oğlum öyle.
Hı?
Oğlum biz yan yana duralım, o yeter. Mesaj alınır.
Mesaj alınır.
Şş.
İyi ki varsın lan. Ben söylemiş olayım onu.
Senin bir çayın çorban yok mu oğlum? İkram edecek.
Sen aç girdin cezaevine.
Aç geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.